İnternet bağımlılığının devlet hastanelerinde tedavi edildiğini biliyor muydunuz? İnternet bağımlılığı hızla artan ve hayatımızı olumsuz etkileyen bir sorun haline geldi. Bu bağımlılık sosyal ilişkileri bozuyor, akademik başarıyı düşürüyor ve iş hayatında verimsizliğe yol açıyor. Ancak artık bu sorun kamu hastanelerinde tedavi edilebiliyor. Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Bakırköy Ruh Sağlığı Hastanesi'nde açılan internet bağımlılığı poliklinikleri bireysel başvurularla bağımlı hastalara hizmet veriyor. Burada terapi, gerekirse ilaç tedavisiyle hastalar bağımlılıklarını kontrol altına alabiliyor. Psikiyatr Doktor Zerrin Binday, internet bağımlılığının belirtilerinin diğer bağımlılıklara benzediğini belirtiyor ve zaman algısının bozulmasının en kritik işaret olduğunu vurguluyor. Aileler de tedavi sürecinin bir parçası. Bağcılar Hastanesi'nde düzenlenen seminerlerde bağımlı bireylerin yakınları bilgilendiriliyor ve tedavi sürecine dahil ediliyor. Eğer siz ya da bir yakınınız internet bağımlılığından müzdaripse devlet hastanelerindeki bu hizmetlerden faydalanabilir.